Nereye?
Milano Fashion Week.
Hadi bakalım. Buyurun. Evet, Milano Moda Haftası'nın açılışını yaptı Ayşenur. Podyumumuza hayırlı uğurlu olsun. Nihal.
Ee, az önce Nurcan'a dedin o saç aksesuarlarının aynısını kullandın diye de benzeriydi, seninki aynısı. O dolarlı çorap.
Anlamadım.
Az önce Nurcan'a bir yorum yaptın, saç aksesuarı aynısıydı diye. Benzerini kastettin aslında. Seninki aynısı, o dolarlı çoraplarına yine böyle bir şey takmıştın diye hatırlıyorum. Aynısı diye hatırlıyorum.
Yine neyi çizgi filmi izleyip geldin buraya? Ne alaka? Ben ona nasıl bir yorum yaptım?
Net konuşuyorum. Dolarlı çoraplarınla şort giydiğinde biraz zorlan.
Aynı tarzda çok şapka taktın dedim. Ben böyle bir şey takmadım. Dinlersen anlatıyorum. Dinlemeden, cevabımı almadan bir şeyler söyleyemezsin yani. Bir şeyi anlamadan yorum yapıyorsun.
Bunca cümle kuracağını söyleyebilirdin söyleyeceğini.
Bir şeyi anlamadan yorum yapıyorsun. Aynısını taktın dedim mi sorar mısın? Aynı tarzda çok böyle başa takılan aksesuar kullandın dedim.
Sen aynısını taktın diyorum Ayşenur.
Ben ne, nerede aynısını taktım? Ben bunu ne zaman kullandım ya? Ben onu şapkaydı, şapkanın kulakları vardı. Sen hangi çizgi filmi izleyip buraya geliyorsan orada kal bence.
Çok benzeriydi yani. Yaptığın eleştirinin aynısısın.
Alakasız tatlım.
Her zamanki gibi.
Bir tane siyah şapka vardı ve şapkanın kendi kulaklarıydı o. Kafana da takmışsın böyle dandirik bir şey.
Tavşanlı bir şey. Dandik derken aynı yerde yan yanaydı.
Gelmişsin beni taşlıyorsun.
Pardon, dandik derken.
Bunu aynı yerden almam mümkün değil. Bu bambaşka bir yerden alındı.
Ee, Ayşenur Pasajoğulları. Sen buna dandik diyemezsin.
Nerede?
Aynı yerden yan yanaydı çünkü o ikisi.
Canım çok dandik bir malzeme takmışsın.
Bu dandikse o ultra dandik.
Bunun onunla aynı yerden alınması mümkün değil. Yanından geçemez yani.
Ne alaka? Aynı mağazada çeker fotoğrafını gösteririm.
Çok alakası var.
Burada utanırsın.
Ben aynı mağazadan almadım. Bunun arkasında danteli vardı ve ben kestim.
Ben senin gibi sürekli aynı yerdeki ucuz aksesuarları toplamıyorum. Bir kez beğendiğim bir şeyi aldım.
Ucuz şeyleri sen giyersin. Ayağındaki ayakkabıdan belli.
Dandik diyemezsin canım. Ayağımdaki ayakkabı senin, e, senin ayakkabından pahalı ya da
Söylenir. Sen bana dersen ben sana söyleyeyim. O ayağındaki ayakkabının
Şimdi kızlar,
kaliteli olduğuna eminim.
ucuzluğuna girmeyeyim şimdi.
ikinizin de üzerinde e, bütçenize uydurmaya çalıştığınız ve aldığınız bazı aksesuarlar var, ayakkabı var vesaire vesaire. Lütfen e, <clears throat> burada kullandığınız ürünlerle ilgili dandik, basit, uyduruk gibi kelimeler, sıfatlar kullanmazsanız sevinirim.
Sana, senin lafın
Benim tepki
Bunu
sana
gösterdiğim de o
söyleyip
dönüyor.
zaten.
ölebilirim.
Sana tepki gösterdiğim de o.
Senin lafın sana dönüyor. Bence sen sus şu an, saçmaladın ve rezil oldun, orada kızar ve kal.
Kafana dandik bir şey takmışsın diyorsun. Ay bir şey söyleyeceğim. Biraz kendini izle ya.
Lütfen, lütfen duymak istemiyorum gerçekten.
Of, saygı duyulduğun tek platform.
Lütfen, lütfen susar mısın lütfen, yeter.
Alkış.
Çakma Batman.
Telefonu kapattıysanız Sara'ya söz vereceğim. Sara, ben nereye düştüm diyor musun?
Benim babam benim babam senin babanı döver.
Benim babam senin babanı döver.
Öyle oldu yani bu bildiğin.
Çocuk çünkü.
Çocuk değil, sen de
Büyümüyor.
Ayşenur kadar olgun
öyle yapıyorsun ama bir tek o değil
Onunla
olamadığım için
ki.
öyle yapıyorum. Siz burada yoktunuz, bilmiyorsunuz.
üzgünüm.
Ciddi konuşuyorum, çocuk gibi.
İşte iz- yani arada sırada ben böyle bakıyorum falan.
Saracığım, günler günler geçecek, göreceğiz bakalım.
Çok geçti.
Sen de kendini bir anda o girdabın içinde
Anlayacaksın. Onunla
Kendim ben de bir anda
bulacaksın.
tartışırken ciddi olamazsın.
böyle bir şey de bulabilirim, evet.
Çünkü hep çocuksu yerden vurmaya çalışıyor.
Efendim?
Çocuk gibi kavga ediyor.
Benimle konuş ya, benimle ilgili konuşurken.
Kendileri burada.
Seninle ne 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 dedi anlamadım.
Benimle ilgili konuş, benim hakkımda konuşacaksan.
Ya sen bir sus ya. Gerçekten nefesini boşa harcama yeter.
Kendileri burada.
Benimle konuş, benimle ilgili konuşacaksan.
Daha burada nefesini boşa harcayacağın çok insan var. Lütfen bana harcama. Ay yeter.
Ayşenur tamam, masken farklı. Maske mi yüzündeki değil değil mi? Boya mı?
Maske.
Maske mi? Ee, kafandakiyle maskeyi ben hiç uydurmadım bir kere. Bir de elbisen çok uzun. Ayağındaki botlar çok kötü. İnanılmaz kötü duruyor. Yani sen böyle bir bot giymezdin normalde.
Özellikle siyah çorap ve siyah ayakkabı giydim ama.
Belki süet bir bot giyseydin falan yok edebilirdin ama deri bot bir de açık falan ben çok beğenmedim.
Onların hepsinin kafamda planladığım bir şey var.
E, planladığını biliyorum. Zaten planlamasan böyle gelmezsin herhalde.
Hayır, benim e, esinlendiğim bir şey var. Yani böyle ama senin bildiğin bir şey yok bu konu hakkında bence.
Ayşenur'dan itiraflar.
Çünkü bu elbise uzun olmalı, bu kalın çorap giyilmeli ve mat bir ayakkabı olmalı. Tamam, ayakkabı konusunda süette haklısın. Ama süet ayakkabılarımın çoğunu kullandığım için bunu kullandım. Ama çorapla elbise hakkında bir şey söyleyemene izin vermiyorum.
Yani şöyle söyleyeyim. Hayır bak bak söylediğim şey de şu var bir de. Kafandaki ne diyeyim kulaklarla ma hayır maske hiç alakası yok.
Bağdaştıramadın mı? İşte onun da bir anlamı var.
Ne anlamı var bir anlatsana anlayalım.
<laughs> Neyse sonra.
Ne olur.
Ben sana e, arada gösteririm, görürsün.
E şimdi
Tamam.
Okey.
jürinin karşısına geçince anlatırsan biz de öğrenmiş oluruz hepsinin anlamını.
Öğrenmiş oluruz aynen.
Biz, bizimle paylaşmıyorsun madem. Ee, Özden,
Merhaba. Ay Ayşenur sen konuşunca ben direkt böyle sezon finali yapıyorum kendi içimde. Çünkü hani kendi kendine böyle e, moda kuralları uyduruyorsun. O yeleğinin boyu evet daha kısa olmalı. Çünkü seni çok kısa göstermiş. O kadar yani. Yine Ayşenur geldi. Bir de e, ben s- çok fazla siyah giydiğim için çok fazla eleştirilmiştim. Sen de sürekli siyah giyiyorsun. Arkadaşlar siz de eleştirinizi buna yönelik yaparsanız. Çünkü ben de bir hafta boyunca siyah giy- giymeyi düşünüyorum ve negatif ele- e, eleştiri kabul etmeyeceğim. Haberiniz olsun tatlışkolarım.
Sana da cevap verme gereksinimi duymuyorum.
Belki öyle bir e, verecek bir cevap bulamamış olabilir misin?
Çünkü çok gereksiz gereksiz konuşuyorsun.
Ben hep zaten gereksiz konuşuyorum.
Ekürünle çok gereksiz gereksiz konuşuyorsun. Yani
Anlamadığımız şeyler gereksiz oluyor değil mi Ayşenur Balcı?
teşekkürler tatlım. Teşekkürler.
Teşekkür edersin anca. Ayşenur'a bakınca on saniye sonra teşekkür ediyorsunuz. Gördün mü o capsleri? Ben gördüm ve güldüm.
hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Ayşenur Balcı, ayakkabı yüz altmış lira, çorap yirmi beş lira, çanta altmış dokuz doksan lira, eldiven doksan dokuz lira, elbise otuz dokuz doksan lira, kürklü yelek üç yüz yirmi dokuz lira, maske elli lira, gözlük seksen dokuz doksan lira, saç aksesuarı doksan dokuz lira.
Oku oku bitmedi.
Bitmedi.
<laughs>
Parça parça parça.
Parça parça. Şimdi bizim podyumumuzun pazartesi sendromu bu. Böyle bir birkaç gün ke- birbirinizi görmüyorsunuz ya, Nur'un deyişiyle yükleniyorsunuz, yükleniyorsunuz, geliyorsunuz buraya. Sonra böyle sesler yükseliyor.
Çıkmıyor ki sesim, bir de içine gitti. Sesim kısıldı, içine kaçtı.
Bir de üstüne. <laughs>
Bu kadar çıkıyor.
Kafanın güzelliği ne olacak?
Çok <laughs> teşekkür ederim.
O maskeyi yapıştırdın mı?
Saçımın rengi gitti ama tamamen ve hala kuaförüme gidemedim.
E, en kısa zamanda bekliyoruz. Çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Evet, yani o ayak botlarının illa süet olması gerekiyordu ki çok bölmüş ama şahane gözüküyorsun. Ben elbisenin boyunu da sevdim. Aç bakayım. Evet, olur. Gayet bir problem yok. Biliyorsunuz hafta araları benden mümkün değil on çıkmaz.
Çok teşekkür ederim.
Sana da dokuz veriyorum.
Ay hoş geldin Gagoş.
Hoş buldum.
<laughs>
Yeni adın Gaga, Gagoş.
<laughs> Sevdim bu adı da.
Sevdin mi?
Evet.
Ne oldu, kavganızı duyamadım. Sebep ne? Bunlar mı?
Bunları gördü ya ben de. İçeride, aa ben de takacaktım. Böyle bir kıskançlık var onda. Bir şey aynısı benziyorsa bir şekilde onu karalayacak. Bir şey benziyorsa karalamak zorunda. Aynı renk ruj sürersin, karalar. Bir şey giyinirsin, iğrenç olmuşsun. Arkada sürekli böyle bir motivasyon düşürme. İğrenç olmuşsun Ayşenur. Böyle yapıyor.
Burada herkesin
Buraya çıktığım zaman da bu böyle karalamaya çalışıyor.
burada herkesin bir misyonu var. Nihal'in de misyonu şeydir. Yani yap boz böyle.
Evet.
Ondan sonra ama ona yakışıyor böyle muzurluklar. Kim bilir beni, bizim de içimizden bize söyleyemiyor. Ay diyordur ki mesela, ay o kafasındaki pomponu ne? Ay diyordur o Ivana'nın saçı ne bugün?
İşte onları bizim direkt suratımıza söylüyor.
Ay Öykü'nün Öykü'nün bugünkü elbisesi ne? O içinden de belki de oralarda konuşuyordur. O dayanamaz. O dayanamaz. O öyle.
Onu öyle kabul ettik.
E öyle söylediğinde unutuyor. Değil mi? Nihal.
Unutkanlık problemim yok Nurellam, Allah'a şükür.
Kız Nihal. Kız Nihal. Aa, gezmişsin gene bayramda. Cirit atmışsın İstanbul'da.
Aynen, o yüzden çok enerjiyim.
Çok. <laughs> Evet, sana gelince İstanbul'a çok fazlasın. Vay.
Gitmek istiyorum. <laughs> Ben buradan gitmek istiyorum.
İstanbul'a çok fazlasın. Lafı uzatmayayım.
Ay çok teşekkür ederim.
Evet, bugün iki tane.
Bir an anlamadım.
Bugün iki tane on vereceğim kişi var. Biri sensin.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin Bugs Bunny.
Hoş buldum. Bak <laughs> çok güzel.
E, kula- kulakları güzel. Geçen sene çok modaydı. Bu sene de var.
Çantamda da var.
Ama sen maskeyle onu farklı boyuta getirmiştin aslında. Getirmişsin. Ee, ondan dolayı çok sevdim. Maske tamam, tamamlamışsın bu bütün tarzını ne yapmaya çalıştı neyse. Milano'da bir defile izliyorsun.
Evet.
Kesinlikle dikkat çekeceksin. Ee, ben deri ayakkabı sevdim çünkü eldiven de deri. Onu tamamlamışsın. Ee, sadece çantayı sevmedim. Çünkü kafada kulaklar, çantada kulaklar Fazla geldi. O çocuk yani beş yaşında, altı yaşında böyle çocuklar çantalar için, yani senin için bu çanta değil, bu tarzın için çantası değil zaten.
Çocuk reyonundan aldım zaten. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Dokuz.
Nur Hanım saçını beğendiği zaman bir hafta aynı saçı yapıyorsun.